1977 ve 1980 Haziran'a kadar Hoca Efendi Şubat ve Haziran aylarında hızlı kurslarda Hatay'da kaldığı zaman da oluyordu. Yurtta kalıyordu bazen ama genelde o dönemde yurtta kalıyordu. Son katında Bozyaka yurdunun. Bu hızlı kurslarda Hoca Efendi her akşam, akşam namazından sonra talebeler bir saat sohbet yapıyordu. Akşamları da Hoca Efendi talebelerle sohbeti yapıyordu. Çünkü öğrenci çok yoğun ders görüyor. Ders çalışıyor, etüt yapıyor akşamlara kadar. O yüzden akşamdan sonra da Hoca Efendi'den manevi bazı bilgiler ve sohbetler lise talebeleri Hoca Efendi yapıyordu. Hiç istisnasız, hiç aksatmadan Şubat ayında 15 gün kadar, Haziran'da 25 gün kadar her akşam istisnasız bu talebeler sohbetler yapıyordu. İslami konuları, peygamberin hayatını, sahabe hayatını, daha talebenin anlayacağı şekilde bazı ilmi konuları, Darwinizme karşı fikirleri, çünkü Kur'an sempozyumu oldu, daha önce Hoca Efendi'nin Darwinizm sempozyumları oldu. Hoca Efendi onlardan da mevzular işleyerek talebenin kafasını karıştıran konuları ilmi olarak Risale'deki bilgiler dahilinde, kendi geniş bilgisi dahilinde açıklıyor, izah ediyordu. Öğrencilerin hemen hemen tamamı her akşam çıkmak istiyordu. Yer çok kalabalık olduğu için biz 2 günde bir sıra geliyor talebelere. Ama tabii 250'ye kadar öğrenci var. Yukarı salon o kadar büyük değil. Öğrencinin birçoğu aradan yine girip her gün devam etmeye çalışıyordu yani. O da bir öğrencilerin yaptığı bir işti. Aralara girerler hemen çaktırmadan yukarı çıkarlar. Neyse biz tabii memnun oluyoruz talebe Hoca Efendi sohbet dinlemesinden, çıkmasından da memnun ama çok 250 kişi almıyordu aynı anda. Hoca Efendi istisnasız bu sohbetleri yani 77 yılı Şubat ayı, Haziran yani demek ki 6 defa en az yaptı. Ciddi sohbetler yaptı ve bu çok öğrenci üzerinden çok ciddi etki yaptı. Bu öğrenciler şeyden gelen öğrenciler. Ege'den gelen. Aydın'dan, Denizli'den, Nazilli'den, Manisa'dan, Balıkesir'den, çevre illerden ve ilçeden gelen öğrenciler. Onlara Hoca Efendi'nin sohbet yapması çok ciddi bir üniversite gençliğinin, daha sonra gençliğinin Hoca Efendi'nin sohbetlerini dinlemiş, bilgilenmiş, ondan malumat almış, onun da bir hizmet şevkini öğrenmiş, öğretmenlik yönünde yönlendirilmiş iyi bir kitle yetişti. Hoca Efendi'nin sohbetlerinin çok ciddi etkisi olduğunu ben biliyorum. O sohbetlerden bir tanesinde bir hatıram var, onu anlatmak istiyorum. Rahmetli Turgut Özal İzmir'e gelmiş. Haziran ayında, 77 Haziran'da. Demirel İzmir'e geliyor. MC hükümetleri var biliyorsunuz o dönemde. Demirel Başbakan, Erbakan Hoca ve Türkeş de Başkan Yardımcısı. Üç parti ortak MC, MC1, MC2, MC3 hatta oldu galiba en sonunda. İlk MC hükümetiydi o dönemde. Hoca Efendi ile de Demirel görüşmek istiyor o dönemde. Hoca Efendi 12 Eylül'e kadar hiçbir liderle görüşmedi. Ne Erbakan Hoca'yla, 70 öncesinde Erbakan'la bir defa kampta görüşmesi var. Onu ben bilmiyorum, yoktum orada. Ama 70'ten sonra 80'e kadar Hoca Efendi ne Erbakan Hoca'yla ne Türkeş'le ne de Demirel'le siyasilerle görüşmedi. Sadece Turgut Özal müsteşarıydı, Demirel müsteşarıydı. Turgut Özal, sanıyorum Hacı Kemal abi olabilir, Yaşar Tunagür Hoca olabilir. Ankara Diyanet İşleri Başkan Yardımcısıydı. O bir dönem orada biliyorsunuz. Onlar yakın teması var. Hoca Efendi ile görüşmek arzu ediyor. Müsteşar kendisi o zaman. Daha sonra da 77 yılında da daha sonra da Özal MSP'den de senatör adayı oldu. 78'de mi oldu hatırlamıyorum tam. Öyle bir aday da oldu. Ama bu ilk olay 77 Haziran. 15-16 Haziran diye hatırlıyorum o günleri hatırlıyorum. Biz talebenin işine ilgilendiğimiz için Hoca Efendi'nin son katta kalıyor. Oraya gelen gidenler biz ilgilenmiyoruz. Yanında kalan birkaç arkadaş var. Onlar takip ediyorlar. Hoca Efendi onların şeyiyle içeri alıyor misafirleri. Çok enteresan. Ben hatta dedim hocam biz kapıdan giren çıkanlara biz baksak. Dedi, ya çok yoğunsunuz, dersleriniz var. Talebeyle uğraşıyorsunuz, idari işlerle uğraşıyorsunuz. Bizim bana gelen misafirlerle siz hiç ilgilenmeyin. Biz onu arkadaşlarla onu takip ederiz dedi. Biz de peki dedik ya. Bizim işimiz değil normalde. Ama benim endişem vardı. Gelen gidene pek dikkat etmiyorlar. Özel randevu almış. Randevu aldı ve yanında birkaç kişi mutlaka haberi var. O arada da MİT Müsteşarı Hamza Görgüç olması lazım. Korgeneral. O da Özal'ın Hoca Efendi'yle görüşeceğini beraberler Demirel'le gelmişler İzmir'e. Öğrenmiş. Onlara bilgi vermeden sen tut Hamza Görgüç yandaki iki elemanla tut üst kapının üst tarafında yolun üstünde dur. Özal gireceği saatlerde öğlen 2:30 gibi herhalde biz kurslara başlamıştık öğleden sonra. Sen aynı anda iki araba resmi araba binaya giriyor. Kapıcı da Özal geldi diye ikisini de içeri alıyor. Aşağı inince ikisi bahçeye giriyorlar, arabayla giriyor, bahçeye giriyorlar. İnince birbirini görüyorlar, selamlaşıyorlar. Kimse bir şey anlamıyor. Herhalde Özal'la ikisi gelmiş, iki kişi gelmişler düşünüyorlar. Ve ikisi beraber yukarı çıkıyor. Diğer insanlar çıkmıyor yukarıya. Tabii Hoca Efendi yukarıda Özal geliyor diye namaz kılmış herhalde cübbesi sırtında işte hatırlamıyorum. Öyle bir durum varmış üzerinde. Özal geliyor diye normal şeyin üstünü değiştirmemiş. Kapıyı açıyor, hoş geldiniz diyor. İçeri oturuyorlar. Öteki şahıs bıyıksız falan. Hoca Efendi o şahsı anlamış kim olduğunu. Yani onun Özal da o bir şey aynı saatten bana Fethullah Hoca randevu verdi diye o da şüphe etmiş. Bir şey diyememiş o da. İkisi beraber yukarı çıkmışlar. Orada bir şimdi kütüphane olan bir yer vardı. Müze gibi. Şu anda orada işgal ettiler. Ne oldu bilmiyoruz. Bozyaka yurdunu mahvettiler oralarını. Orada bir kütüphane gibi bir salon vardı.
Salonda oturuyorlar. Hoca Efendi çok tabii gergin, canı sıkkın, onu fark ediyor arkadaşlar. Çay ikram ediyor, kahve ikram ediyor. Bir yarım saat sohbet yapılıyor ama gayet resmi görüşülüyor. Özal da Hoca Efendi özel bir şey görüşmüyor. O şahıs da çok konuşmuyor. Ama Hoca Efendi gayet böyle resmi bir şekilde hareket ediyor. Neyse Özallar çıktıktan sonra aşağı iniyorlar. Hoca Efendi arkadaşlara sesleniyor. Cevdet, Mehmet diye bağırıyor bunlara. Nasıl siz uyursunuz? Ben Özal'ı çağırdım sadece. Bu yanındaki adam MİT müsteşarı, nasıl görmezsiniz siz? Nasıl bu hatayı yaparsınız diye arkadaşlara çok fena kızmış yani. Bir Hoca Efendi'nin vukuatı bir tanesi bu. Benim bildiğim. Tabii ondan sonra akşam üzeri kurs bitti. Bizim bir haberimiz yok. Yani bizim iki öğretmen, ön sınıflardaki öğretmenler iki arabanın geldiğini, birilerinin girip çıktığını görmüşler. Ama bilmiyor kim olduğunu. Ders yapıyorlar normal. Camdan görmüşler o kadar. Ben hiç görmedim. Fark etmedim de. İkindi namazını kıldıktan sonra Hoca Efendi bütün öğretmenleri ve beni yukarı çağırdı. Normalde Hoca Efendi öğretmenleri çağırmaz, görüşmez. Hiç, yani öyle bir şey. Normal talebeyle beraber akşam sohbetinde onlar da bulunur öğretmenler. Kimisi ders çalışıyor, soru hazırlıyor. Çıkamaz. Müsait olan çıkar. Dinler sohbeti Hoca Efendi'nin. Öğretmenlerin öyle bir gelme durumu her zaman devamı değil. Duruma göre geliyorlardı. Ama özel olarak Hoca hepsi hepimiz çağırmış. Gittik. Bu sefer hoca bize kızdı. O orada o kadar insansınız dedi. Görmediniz mi dedi. Bu nasıl insan bu içeri girer dedi. Nasıl bunu? Biz de anlamadık ne olduğunu da. Hocam ne oldu? Ne kim girdi? Özal'ın yanında dedi. MİT müsteşarı içeri giriyor dedi. Adam dedi mahremize kadar katılıyor dedi. Siz de uyuyor musunuz diye deyince olayı anladım ben. Tabii öğretmenlerle ben sorumlusuyum. Hocam dedim bize niye kızıyorsun dedim. Bu öğretmenlerin ne suçu var dedim. Demedim mi dedim şey başında. Hocam kapıya biz bakalım. Siz dediniz ki burada arkadaşlar bakarlar, sizin dersiniz var. Siz şey yapmayın. İşte çok yoğunsunuz. Dedi siz dediniz dedi. Hocam biz haberimiz yok ki ne olduğunu dedim. Hoca böyle cevap verdi tabii. Sonra canı sıkılmış, çok kızmış. Çıkın dışına gidin dedi, gözüme görünmez bir şeyler söyledi, bilmiyorum ne dediğini. Ben öğretmenleri savunacağım diye Hoca Efendi'ye cevap verdim orada. Tabii yaptığımız saygısızlık ama tabii bugün onu fark ediyor. O gün orada kendimizce doğru yaptığımızı zannediyoruz ama aynı komplo aynı anda içeri adam girmiş. Bilmem mümkün değil. Böyle bir şey oldu. Hoca Efendi o zaman çok çok canı sıkıldı ve yurdu terk etti. Hatay'da kaldığı yer vardı. 2,5 katlı eski kaldığı yer. Oraya gitti. 2 gün geçti gelmedi. Sohbet yapılmıyor akşamları. 3. gün akşamüstü baktım gene gelmiyor. Biz şöyle düşünüyoruz. Ders vermek bizim vazifemiz, rehberlik ve sohbet hocanın vazifesi. Gençlik anlayışımız, o gün şeyimiz. Hakikaten Hoca Efendi yapıyor o sohbeti de. Biz yapmıyoruz, kimse yapmıyor. Ben de gittim, Hoca Efendi'nin yanına gittim. Ama dediler Hoca Efendi beli kaymış, yatıyor, kalkamıyor. Namazlarını kalkıyor, yatağında kılıyor, kalkamıyor dediler. O sıkıntıyla, o gerginlikle Hoca Efendi'nin belinde bir şey olmuş, kaymış, neyse beli rahatsızlanmış.
Ben gittim tabii, Naci Çekicer vardı. Rahmetli mütevelli abimiz, yaşlı başlı böyle Halim Selim. Birkaç arkadaş da vardı ama onu ben hatırlıyorum. Dedim ben Hoca Efendi'ye de görüşeceğim. Adam yatıyor hasta dedi. Çok zor durumda ikinci katta. Dedim ya kurs, talebeleri bıraktı gel dedim. Var mı dedim, hastayım dedim, bırakmak gelmek. Ben dedim konuşacağım dedim. Ya şimdi Hoca Efendi rahatsız, hakikaten yatıyor dedi. Kalkamıyor dedi yani yataktan çıkamıyor adam dedi. Ben görüşeceğim dedim. Çıktım. Naci abi de arkamdan geldi. Hoca Efendi ne istiyorsun dedi bana. Ama hakikaten yatakta yatıyor. Kalkamıyor. Beli tutulmuş. Hocam dedim talebeyle ilgilenme bizim vazifemiz, rehberlik senin vazifen. Sen hasta oldun diye burada da yatıyorsun dedim. Yani talebe niye rehberliğini niye bırakıyorsun dedim, vazifeyi bırakıyorsun Hoca Efendi'ye. Hoca Efendi böyle şimdi kalkamıyorum. Kalkarsam seni şimdi döveceğim dedi. Evet Hoca Efendi bir dayak yemedik ama hiç. Çok canı yanmış yatıyor. Canı öyle ağır, hakikaten beli kaymış böyle. Naci abi çıktı dışarı, tuttu elimden. Ben hemen dışarı çıktım. Gittim yola. Ben şimdi şöyle düşünüyorum. O gün çocukluk yaşım daha 27, 22. Ben vazifemi tevli ettim. Hizmete aksatmak yok. Ölsek de hasta da olsak yüzümüzü yürüteceğiz. Ben de hocam diye bunu söyledim. Kendi kendime öyle bir teselli ediyorum o günün şartlarında. Çocuk işte. Akşam da olmamış daha. Bir yarım saat 45 dakika akşama var. Yaz günü. Günler uzun. Bir baktım bir araba geldi. Hoca Efendi'yi arabadan çıkardı. İki kişi koluna girdi. Hoca Efendi adeta sürükleyerek, o gün asansör diyor okulda. Asansör diyor maalesef Bozcaada yurdunda. Hoca Efendi'yi sürükleyerek her katta oturtarak sandalyeye böyle ama nasıl zorlanıyor. Ben de şöyle birinci kattan baktım. Bir üzüldüm. Dedim ya ben ne yaptım? Adam ölüyor, rahatsız. Gidip bir de saygısızca konuştum. Kendi kendime geçtim odaya. Yanına da gidemedim utandığımdan. Hoca Efendi öyle zorla yukarı çıkardılar. Sonra haber geldi ki talebeleri toplayın, Hoca Efendi sohbet yapacak. Allah Allah, adam hasta, perişan, bir de geldi, onu üzülüyorum. Hakikaten Hoca Efendi gene iki kişi kolunda oraya oturttu, arkasına tahta mahta koydular, oturdu koltuğun arkasına. Hoca Efendi orada 1,5 saat yakın konuştu. Ki her sohbetten sonra talebeler orada namaz biz kılıyorduk. O gün Hoca Efendi namaz falan kıldıramadı. Fakat sohbeti bitirdikten sonra böyle güzel bir havada sohbet yaptı. O ağırlığına rağmen geldi, o şey katıldı. Sonra yavaşça yanında bir kişi elinden tuttu, yürüyerek normal yürüyerek gitti. Yani hizmet yapınca dertler ve sıkıntılar azalıyor. Hizmetler aksayınca problemler çıkıyor. Biz derdik kendi kendimize. Dedik ya bak Hoca Efendi geldi. Talebe için geldi, bunu yaptı. Bak sağlığa da kavuştu. Hakikaten o sonra devam etti. Sohbetler bir 10 gün daha devam etti. Kurs bitinceye kadar.
Sonra Hoca Efendi benim gıyabımda demiş ki gıyabında, Halit demiş bana çok ağır konuştu demiş, ağrıma gitti ama demiş doğru söyledi. Hizmetten ölsek de ölünce kadar dönmek yok, bırakmak yok. Her şeye katlanmamız gerekiyor. Elhamdülillah sıhhatim de iyi oldu. Bak geldim, belimdeki o şey geçti, Allah'a şükürler olsun diye. O mealde bir şeyler söylediğini duyunca birazcık içim böyle rahatladı. Çünkü hakikaten çok yaptığım saygısızca bir şeydi. Hasta bir insana, durumundaki insana. Bu da rahmetli Özal'la, ben onu orada görmedim hiç. Ama Özal'la ilgili ilk özel hatıram ve Hoca Efendi ile bana kızması vesaire. Bu böyle bir olay yaşandı. Ve ondan sonraki şeyde ben 84 senesinde Yamanlar Koleji'nden ayrıldım. Ve ben bu süreçte istifamı verdim. Okuldaki hisselerimi devir resmi işlemler, çünkü resmi statü vardı şirketle ilgili. Onların devirlerini yaptım. 5 arkadaş biz o zaman Antalya'da Elvan Dershanesi açmaya karar verdik. Hoca Efendi ile o arada görüştüm. Okul ayrıldıktan sonra hocamla görüştüm Hoca Efendi ile. Hocam dedim birkaç şey yapmak istiyorum. ANAP iktidara geldiğinde kanun çıkardı. 84 Haziran'da kapanacak dershanede kapanma olayı kalktı, iptal oldu. O anda 12 Eylül'ünde ağırlığı kalmamıştı. Özal başbakan olmuştu. Ben de özel dershane açmayı 5 arkadaşla düşündük. Antalya'da öyle bir imkan bulduk Antalya'da. Bir okul meselesi düşündük İstanbul'da, Adapazarı'nda. Ondan birkaç şey Hoca Efendi'ye teklif ettim o anda. Dedim, bir de şey düşünüyorum hocam. Yani bunları eğer zor olur tavsiye etmezseniz Milli Eğitim'e geri dönmeyi düşünüyorum. İstanbul'a gitmeyi tekrar düşünüyorum. Oradan ayrıldım. Oradan başvurma hakkım var. Hoca Efendi dedi ki bu özel okul yürütmek zor olabilir, bütçeniz yetmeyebilir, sıkıntı yaşarsınız bu 12 Eylül şartlarında dedi. Milliyete dönmende dedi şu anda bilmiyorum dedi, erken değil mi biraz daha o da dedi. Ama dedi, bence de dershane madem dedi kapanmayacak. Antalya'da böyle potansiyel var. Bence Antalya'yı tercih etseniz iyi olur dedi. Biz böylece 5 kişi açmaya karar verdik. Hoca Efendi bence onu tercih edin. Daha kolay olur, daha rahat yaparsınız dedi. Ve bizim böylece Antalya'da dershane açma süreci, eğitime başlama süreci ve de hizmetin de o gün için resmi dershanesi daha hiç yok. Bir İzmir'deki Akyazı'da devam ediyor, Bitpazarı'ndaki. 5 hizmetteki arkadaşımızın özel dershanesi Hoca Efendi'nin izniyle, yani onu yapın diye tercih etti. Ağabeylerimiz karşı geldiler. Niye özel dershane açıyormuşuz? Niye böyle bir şey yapıyormuşuz? Ama buna rağmen evet tepki gösterdiler. Kabullenmediler. Hoca Efendi'nin Antalya dershane açmamızı Antalya'daki ağabeyimiz Nevzat ağabey dahil kabullenmedi ve biz orada o işi yaptık. 5 sene ben çalıştım orada. Hoca Efendi'nin dedikten sonra bizim üzerine laf söylememizin doğru olmadığını ben ilk defa orada da onu görmüş oldum. Çünkü dershane kapanmayacak, devam edecek. Özdemir'in faaliyetleri, gayretleri bu iş çok ciddi şekilde başarılmış oldu. Özdemir Derneği Antalya'da bir toplantı yapıyor Antalya'da.
Bu özel okulların açılması, dershanelerin devamı 20 sene sonra, 84, 2004. Orada burada emeği geçen 15-20 kişiye plaket vermişler. Ben de yurt dışındaydım. Yener Bacaksız Bey o toplantıda ödülü benim adıma o almış sağ olsun. Daha sonra bana takdim etti. 20 sene sonra da olsa İbrahim Arıkan Bey, MEF dershanelerinin kurucusu. Aynı zamanda Özdemir Derneği'nin uzun yıllar başkanlığı yapmış. Çok değerli bir insandı. Öncelikle Antalya dershane açma sürecini anlatmak istiyorum. Orada hemen bir yer kiraladık. Hatta Hoca Efendi'ye sordum. Hocam ismi ne olsun? Dedi ismi Elvan olsun dedi. Renk renk arkadaşlarla yedi renk, daha sonra iki arkadaş daha ortak olmuştu. 7 kişi olmuştuk. İsmi Elvan'dı. Hoca Efendi'nin Elvan isminin tavsiyesiyle Elvan Dershanesi diye açtık. Ve ilk sene gerçekten 84 senesi Eylül ayında kurslara başladık. 84 yılında sadece erkek öğrenci aldık. Türkiye'de ilk dershanemizde kız öğrencimiz yoktu. Kız öğrenci almıyorduk. Yani binamız, yurdumuz ona müsait değildi. Kız öğrenci almıyorduk o dönemde. Biz Antalya dershane eğitime başladık. Gayet güzel 5 arkadaş. 2 kişi daha oradan aldık. Serdar Bey ve Mustafa Bey'i oradan aldık. 7 kişiyle biz Antalya dershaneye başladık. Birkaç öğretmen de ücretli öğretmen bulduk. Ve daha sonra bir biyoloji öğretmenimiz okulun rehberlik için dershaneye hizmetten dediler ki biz size bir rehber hocamız verelim. Bir biyoloji öğretmenimizi bize verdiler. Hem rehberliğe bakıyor, öğrenci rehberliğine bakıyor. Ve öğrencilerimiz, hafta içi öğrencilerimiz de Antalya Rasalet Vakfı'nın yurdunda kalıyorlardı. Ve rehberlik faaliyeti yurtta ciddi yapılıyordu. İlkokul öğrencileri Anadolu Lisesi'ne hazırlanacaklar. Bir 15-20 tane çocuk kızlı erkekli geldiler. Cumartesi pazar öğleden sonra. Onlara bir sanıyorum Nisan, Mayıs, Haziran ayında 3 ay kadar bir kurs verdik. 15-20 kişi. Bu kursu verince öğleden sonra da bayanlara, İmam Hatip talebelerine vermeye karar verdik. Bize okuldan, idareden geldi, görüştüler. Dediler ki çocuklarımızı diğer dershaneye gönderiyoruz. Ortamlar hiç hoş değil. Kızlarımızın başı örtülü. Çok orada lafı ediyor kızlarımıza. Yani sözle taciz ediyorlar, alay ediyorlar, küçük görüyorlar vesaire vesaire. Siz yapın bunu dediler bize. Biz de bunun üzerine oturduk arkadaşlarla görüştük. Dershanemizin de ikinci senesi çok bir başarısı yok. Daha bir Antalya'da tanınmış dershaneler var. Bilinen dershane kurumlar var. Biz tabii kız talebe alacağız. Bizde bayan öğretmen de yok. Biz de 7 kişi, 7 kişi, 2 de dıştan yani 9-10 hocayız. 5'i 6'sı evli, 3-4 tanesi bekar hoca. Ben o süreçte dedim ki bunu biz Hoca Efendi'yle istişare edelim. Acaba böyle bir şey yapabilir miyiz? Doğru olur mu, olmaz mı? Tepki çeker miyiz? Neyse Hoca Efendi'ye ulaştım ben bir şekilde. Ona haber gönderdim. Hocam böyle bir durum var. Biz kız talebe almak istiyoruz. İmam Hatip'ten başvuru var. İmam Hatip öğrencileri, kız öğrencileri üniversiteye girecekler. Bu ikinci sene mezunları veriyorlar. Cumartesi pazar gelmek istiyorlar. Kursu da müsait. Hoca Efendi'den gelen tavsiye şu oldu.
Yani bekar arkadaşlar var, bir sıkıntı olur mu endişesi hocam taşıdı. Madem İmam Hatip öğrencileri mezun olmuşlar, üniversiteye girecekler. Hoca Efendi bu konuda biraz dikkat, dikkat edin, olabilir dedi. Onay geldi. Ve biz bunu karar verdik. Ve gerçekten dershanecide kız talebe ilk defa 1985 yılı İmam Hatip talebelerine cumartesi pazarları sadece, hafta içinde kız talebe almadık. Sadece cumartesi pazar. Çünkü İmam Hatip'ten mezun kız talebe fazla yoktu ki gelsin kursa. Yoktu, öyle bir talep de yoktu. Birer sınıf yani açabildik. Böyle 20 kişi kadar İmam Hatip talebesi geldi. Hoca Efendi ile görüşen abilerimiz, Antalya'daki abimiz de dahil olmak üzere, niye kızlara ders veriyormuşuz? Buna ne gerek varmış? Niye böyle işe girişmişiz diye ciddi tepki aldık. Hoca Efendi'nin onay vermesine rağmen. Hoca Efendi hatta hatırlıyorum bir toplantıda demiş ki ya Halit Bey arkadaşlar özel dershane açtılar. Böyle bir şey deniyorlar. Bekar arkadaşlar konusunda hassasiyet gösterecekler. Ona dikkat ediyorlar. Bir denesinler mi? Yani bu kızlar okumuşlar. İmam Hatip bitirmişler. Bunlar üniversiteye gideceklerse okumak istiyoruz bunlar. Biz bunlara yardımcı olmanın bize bir riski olacağını ama bir denesinler. Bunda bir yarar olabilir. İlerisi için de fayda olabilir diye. Bu mealde hocam konuşuyor. Yani bazı şeyleri zamanla anlıyoruz. Geç fark. Ben kendime göre fark ettiğim şeyi söylüyorum. Benim de anlamadığım şeyler vardır mutlaka. Hoca Efendi'yi anlamada zorlandığımız şeyler. 10 sene sonra, 20 sene sonra onun tavsiyelerini biz öyle anlıyoruz. Bu işin gerçeği bu. Hoca Efendi emretmiyor. Hoca Efendi tavsiye ediyor. Yol gösteriyor. Teşvik ediyor. Yaptığı bu. 2000'den sonraki süreçte Hoca Efendi Türkiye'yi terk edince hocam böyle söylemiş deyip devamlı empozeyi yapan ve bu emrivaki davranan bizleriz. Yani kimse o gün idareci, abi, sorumlu arkadaş genelde bunu Hoca Efendi'nin gücünü kullanarak, ağırlığını kullanarak bunu yaptığımızı biliyoruz yani. Hatalarımız oldu bu yüzden dolayı ve bazı süreçte de sıkıntılar yaşadık. Bunu da hepiniz biliyorsunuz. İşte ben Antalya'daki dershane olayında bir hatıramı anlatmak istiyorum şimdi burada. İlginç bir hatıra. Bir sınıf İmam Hatip talebeleri, son sınıf talebeleri üniversite hazırlanıyor. İki sınıfta ilkokul talebesi. Geçen sene bir 15-20 kişi yapmıştık. Ben kurs şirketin şeyiyim, şirketin şirket müdürüyüm, kimya öğretmeniyim. Bir arkadaş da dershane müdürü arkadaşımız, Emin Bey de dershane müdürü. Atman geldi dedi ki abi dedi bir öğrenci velisi, bayan veli ilkokul çocuklarının size görüşmek istiyor dedi. Dedim müdürle görüşsün, benimle ne görüşüyor? Memurla görüşüyor, burada görüşüyor. Hayır abi seninle görüşmek istiyor bu dedi öğrenci velisi. Ben dedi sen dedi tanıdığın şu ağabeyin dedi eski eşiyim dedi. Benim bildiğim bir ağabeyimizin eşiymiş.
Tabii ben çok şok oldum. Başı açık, böyle makyajlı bir bayan. Sen dedi beni dedi tanımazsın ama dedi. Ben dedi Hoca Efendi dahi görüştü zamanında dedi. Allah Allah, şaşırdım. Daha şaşırdım. Nasıl oluyor dedim peki. Siz bilmiyorum biliyor musunuz dedi. Hoca Efendi dedi 69 yılı gibi sanki böyle 69 gibi. İzmir'de Kestane Pazarı'ndan dedi bu diğer dernek kurup Güzel Yalı Yurdu'nu açtıktan sonra dedi. Hoca Efendi Tepecik'te dedi. 3 katlı bir binada dedi. İmam Hatip'e dışarıdan verecek kız talebe yetiştirmek için de yurt açtı dedi. Ben yurdu dedi müdürüydüm dedi kadın. İlkokul öğretmeniymiş ki. Ben dedi ilkokul öğretmeniyim burada dedi. Çocuğu da şimdi dershanede aldırsın hazırlanacak 5. sınıfta. Ben tabii Hoca Efendi'nin kız yurdu açtığını bilmiyorum. Hiç duymamışım. O İzmir'de ben 72'de İzmir'e geldim. 69 dönemde olmuş bu olay. Hiçbir abi de bahsetmedi hiç kimse. Ben de orada yurt müdürü, idareciydim de yurtta dedi. Hoca Efendi koydu bizi oraya dedi. İhsariye bir yıl talebelere İslami ilimler, Kur'an-ı Kerim, Elif, B, Emsile, Bina onları öğretiyorduk. Sonradan fen öğretmenleri, bayan öğretmenler gelip çocuklara ortaokul dersleri verip onları ortaokulu dışarı bitirme. Benim de annem dedi Bediüzzaman Hazretleri'nin dedi talebesidir. Üstada dedi hizmet etmiş bir insandır dedi. Kısaca anlattı. Bir de dedi bir hoca hanım vardı, hafız dedi. O da dedi kursun hocasıydı dedi. Ben idarecisiydim. O da hocasıydı. Diğer de 3-5 de hoca dıştan geliyordu. Bunlar da dedi bir araba bulup erzak merzak getiriyormuşlar. Bizim amca onu alıyor, depoya taşıyor, içeri koyuyor falan. Biz de örtülüyüz tabii dedi. O dönemde örtülü insan İzmir'de yok dedi doğru dürüst. Ama 71 12 Mart'ta muhtar olduktan sonra dedi biz hazıra kadar çocukları hazırladık, sınavlara girdiler vesaire ama Hoca Efendi hapse girdi dedi Mayıs ayında. 1971 Mayıs, Haziran, Temmuz'da dedi. Temmuz, Ağustos'ta herhalde. Bizi dedi hem dedi o hafız hanımı bir abimiz, şu anda hala evli o abimiz, beni ailemize istediler. Biz söz nişan yaptık. Hatta hatırlıyorum da Hoca Efendi hapisten çıktıktan sonra dedi. Bana evlenmeyin dedi yani. Biz o anda yurt kapandı dedi. 12 Mart muhtırası olunca yurt kapandı. İnsanız dedi. Hata ettim dedi. Hoca ben dinlemedim. Hocam biz evleneceğiz, nişan yapıldı, düğün yapacağız dedim dedi. Hoca siz bilirsiniz bıraktı dedi. Ben Hoca Efendi dinlemedim dedi. Ve ben evlendim ama sonra dedi kalktı üstüme başka birisini aldı. Ben ayrıldım mecburen dedi. Ben çok şaşırmıştım. Bunu niye anlattım? Hoca Efendi 69 yıllarında Tepecik'te kız yurdu açıyor, 30-40 kişilik. 3 yıl işletiyor. 12 ve hapse girince iki idarecisini de iki abimiz üniversiteyi o sene bitirmişler galiba, onlar da mezun olmuşlar. Allah alem öyle gözüküyor vaziyet.
Ailesi istemişler gayet normal. O gün İzmir'de kapalı kız bulmak çok, çok zor. Ben iyi hatırlıyorum, 1973-74 yıllarında üniversiteye girdiğimizde üniversitenin tek örtülü kızıydı. On binlerce öğrenci vardı. Tek kişiydi. Yani bir İslam'ı temsil anlamında böyle başörtüsüyle bir kişi var. Yoktu insan bulmak o gün, evlenmek için de örtülü bayan bulamazdınız o günlerde. İşte o ağabeylerimiz de o iki hocayı, bir hafız hanımı, bir de idareciyi inançlı insan görünce istemişler. Ve böylece yurt olayı kapanmış. Hocam bakmış ki demek erken bu zaman demişler. Demek ki bu işi yapamayacağız daha. Efendinin ufkunu, bizim ufkumuzu karşılaştırın. Hocam ne anlıyoruz? Şimdi hatıralarımızı anlatıyoruz ister istemez. O günlerde Hoca Efendi'nin ufkunu yakalamak gerçekten kolay değilmiş. Ve ben bu şeyi, bu hatırayı bu şekilde burada tamamlamış olayım. Ben bir de küçük bir hatırayla burada daha önce unuttuğum bir hatıra söyleyeyim. Hoca Efendi Edremit'e vaiz olarak geldi. 1973. Anneannem de Edirne'den geldi. Bizde misafir. Edremit'te de Remzi Efendi müftü evlere 40-50 eve hoparlör çektirmişti. Cuma vaazları evlere geliyordu. Hoca Efendi gelince bu çoğaldı. Belki 100-150 eve çoğaldı. Bizim evde de kondu hoparlör. Cuma'da kadınlar vaaz dinliyor. Hoca Efendi vaaz ediyor, hutbe okuyor. Evlerden kadınlar dinliyorlar Edremit'te. 1973'te oluyor bunlar. Anneannem de Edirne'den geldi. Hazel ninem. Ben Cuma'da eve geldim. Dedi bu bizim Fethullah değil mi dedi. Ben dedim neresi Fethullah oluyor dedim. Anneanne dedim. Bu Edirne'de dedi konuşan Fethullah değil mi? Biz dedi bunu orada Edirne'de bunu dinlemiş dedi. Ya sen nereden dinliyorsun Hoca Efendi Edirne dedim. Ya oğlum dedi Edirne'de dedi, salı günleri salı camisi vardı kadınların dedi. Biz cami içine gireriz saat 10'da. 12'ye kadar 2 saat hoca bize vaaz eder dedi Edirne'de dedi. 1960 yıllardan bahsediyor anneannem. Ya Hoca Efendi dedim kadınlara konuşmaz anneanne dedim ya. Ben şimdi kendi kendime. Yok dedi öyle bir adet vardı dedi. Hoca Efendi o camiye imam olunca dedi. Biz o camide gittik. Hoca Efendi çıktı konuştu dedi. Ve bize çok dedi efendi her salı ben dedi hemen hemen giderdim dedi. Vaaz dinlerdik Hoca Efendi her salı saat 10'da gider. 12'de çıkar camiden çıkardık 12'de. Biz Hoca Efendi kürsüye çıkar biz cami içinde oturduk. Mahfile değil dedi. İçine otururduk. Hoca Efendi hatta genç kızlar falan dikkate bakınca bana bakmayın dikkatli önünüze bakın diye kızıyordu Hoca Efendi Hoca dedi. Bu hoca aynı hoca dedi. <laughs> Hakikaten bizim Hoca Efendi. Ben çok şaşırmıştım. Anneannemin de böyle bir hatırası var. 1960'lı yıllar Hoca Efendi Edirne'de bunlara veriyorum. Ben sonra gittim. Hocam dedim siz kadınlara dedim niye sohbet yapıyorsunuz? Ben biraz rahat, cesur bir adamım. Bir cuma günü akşam sohbetten önce mi sonra bilmiyorum Hoca Efendi'ye. Ne bileyim dedi sizin Trakya'da bir adet varmış dedi. Camiye doluştular dedim. Mecburen ben de dedi. Çıktım kürsüye konuştum dedi. Ne yapayım dedi. Yani sizin Trakya'nın adetiymiş dedi Hoca Efendi bana. <laughs> Ben de bir şey demedim. Evet Hoca Efendi ufkunu biz hakikaten yakalayamadık.
Hala da yakalamış değiliz ve bu sıkıntıları yaşıyoruz. Rabbim inşallah bundan sonra anlamayı, idrak etmeyi, bu demokratik dünyalarda İslam'ı temsil etmeyi, tebliğ etmekten vazgeçtik. Temsil etsek yeter. Çünkü buraları birçok konuda bizden daha İslami kurallara riayet ediyorlar. Dürüstlük, çalışkanlık, başarı vesaire vesaire ortada görüyoruz. Bunlar var. Dolayısıyla gelin bu Hoca Efendi anlamada, idrak etmede biraz ufkumuzu geniş tutmamız lazım. İnşallah bundan sonra daha iyi anlarız, daha iyi idrak ederiz, hatalarımızı düzeltiriz, daha güzel hizmetlere muvaffak oluruz. Hepinize iyi günler. Allah'a ısmarladık efendim.